Arkadaşlar tekrardan buradayım. Ben tekrardan gideceğim. Çünkü biliyorsunuz pilin şemasına ihtiyacımız var. Oksijen tüpü aldım. Cyclops veya başka bir şey yapmak istemiyorum.
Welcome aboard, Captain.
Su içeyim. <clears throat> Mor tablet almamız gerekiyor. Bilginiz olsun. Girişte mor tablete ihtiyacımız var. İşte bol bol su alın. Bu arada şarjlı yüzgeç yaptım kendime. Pil kullanmadan elimdeki aletler şarj oluyor.
Welcome aboard.
Depoya saldırılara karşı. Şundan koydum. Su koydum. Tablet elimde dursun. Bence okeyim. Hadi gidelim.
Welcome aboard, Captain. All systems online.
Come here to me.
Ay. Geliyorum bir yere ama abla. Bakalım. Gerisi hakkımızda. Hep sana geliyorum da çok zor yani şu derinlere inme olayı.
Come here to me.
<laughs> Ay çok sık görmeye başladık. Kesin şimdi karşımıza çıkar mı bu ya? Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Buraya bir daha geldim inanamıyorum ya. Allah'ım böyle gergo bir yer olamaz. Sakin ol aşkım. Sadece bir oyun. Leviathan gerçek değil. Sana saldıramaz. Seni kıtlayamaz.
Bismillahirrahmanirrahim. Oyunu kaydettim burada. Çıkıyorum. Çözdüm. Biraz daha aşağı inip karşıya bakacağım. Ya, Seamoth'la neden gidemiyorum? Gerçekten yorumsuz. Şöyle geçiyoruz yani, böyle bir çukur gibi geçiyoruz buraya. <laughs> Uzak dur. Lütfen uzak dur. Bu ne ya? Yani bu denizlerin kraliçesi mi, kralı mı? Öyle bir şey diyebilir miyiz? Yok aşkım. Yok aşkım. Yok bir şey aşkım. Gidiyorum ben, tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Ah! Çıktık. Ay bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Şurada bir yerde olması gerekiyor. Ben tabii şunu almadan gider miyim oraya hiç? Aa bakın geldik. Yemin ediyorum geldik. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Oo, nefes alıyorum ya. Ay. Bu biyon küpünün oradan aşağı ineceğim. Aşağı iniyorum sola. Aa, biyon küpü var.
Integrating new PDA data.
Bismillahirrahmanirrahim. Senin için getirdim. Uzaylı güç, ısıl güç üreticisine tarayalım. Çok gergin. Gerçekten yukarı bakıyor. Aa yukarıda aşkım bak, sarı sarı orada bana diyor. Merhaba.
Güç verisini indirdik.
Integrating new PDA data.
Bu taraftan gideyim şimdi.
Synthesizing ion power blueprints from alien data.
İyon güç tasarım oluşturuluyor. Tasarım veri tabanına kaydedildi.
Blueprints stored to databank.
Artık şey yapabileceğim yani. İyon pile. Bu neymiş peki? İçeri barındırma.
Integrating new PDA data. Primary alien facility location updated. Volcanic area connected to this cave system at depth 1.4 kilometers.
Arkadaşlar ben bir delik yapıp burayı iyon küpü yerleştireceğim. Bakayım nereye gidiyorum. İnşallah geri gelebilirim. Ay, heyecanlandım şu an. Aa, bu bizim bir üssümüz vardı ya orası. Adanın içerisinde beni oraya getirdi. Ya bence bu arada Prawn Suit'i gerçekten kullanmak şart bu oyunda. Seamoth'a da başta alışamamıştım ama ne güzel şimdi tıkır tıkır sürüyorum, biniyorum. Aynı şekilde kesinlikle bence Prawn Suit'e alışın arkadaşlar. Başka bir şeye alışmanıza gerek yok. Oyun onu kullanmanı istiyor senin, çok belli yani. Yani şunu mesela deli gibi iyon küpü alırsın normalde. Alamıyorsun. Neden aşkım? Ayrıca buraya da giriş yapamıyorum. Tabletim yok. Aferin. Allah'ın kulu da söyler. Al aşkım bir tablet diye. Yap diye. Neyse. Bu arada oyunu burada kaydedeceğim arkadaşlar. Çünkü bu kadar ilerleme kaydetmek hepsi oldu. Ay bismillah.
Allah. Bak. Oo.
Bana kaderimin bir oyunu mu bu?
Ah. Şaka mı? Kimseyi öldürmüyor bu normalde. Bir tane ateş şey yapıyor. Canını azaltıyor. <gasps> Beni He, aynen. Ha, iyi ki. Arkadaşlar otomatik kayıt yapmıyor. Şiddetle önerim. Her adımınızı kaydedin. Kaç kere her şeyimi kaybettim. Oyunun triği bu. Oyunun tuzak noktası bu arkadaşlar. Öneriyorum. Bakın şu an mesela yaşam base'ime döndüm. He, oldu. Bak neredeyim kanka görüyorsun. Ha, oldu. Ve şey yapacağım bir de. Geri gideceğim. Oldu aşkım. Bu niye beni böyle sevmedi ya? Ha, normalde böyle değil yani. Anlaşıyorsun. Herkes anlaşıyor seninle. Beni bir sevemedi. Şuraları da gele çıka çıka gele ezberlemişim ha. Ay ne be? Doğru bir şey. Ay kış. Kışta aşkım. Seninle hiçbir derdim yok. Sizle hiçbir derdim yok. Vallahi evime gidiyorum. Bak vallahi hiçbir derdim yok sizinle. Ben siz bana dokunmayın, ben size dokunmayayım. Leviathan yani kimseye o canavar kimse dokunmaz. Beni ateş manyağı yaptı. Bismillahirrahmanirrahim. Çık ne olur önümden ya. Aşkım. Ay. Hı. Ay. Ay. Şey nerede? Aracım nerede? Ay aracımı geçmişim. Gergo gergo. Ne yaptınız aracıma? 45'e düşürmüşler bak şeyini. Aa, tamam tamam tamam.
30 seconds.
Tamam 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 tamam. Ben biliyordum böyle bir şey. Bana taktı bu. Güle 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 güle. Ben kaçar ben kaçar ben kaçar. Ben kaçar ben kaçar ben kaçar. Simot sonsuz hızlı evimize gidelim aşkım ne olur. <laughs> Bağıran bu he. Ay tövbeler. Tövbeler tövbeler tövbeler.
Ay. Ne? Gelmiştim buraya tekrardan.
Welcome aboard, Captain.
Gergoydu ama geldik. İyon pilini işaretleyelim. Malzeme olarak iki tane bundan yapıp üstüne bir de iyon güç pili yapacağız şimdi. Ben iyon küpü bir yerlerde saklamıştım.
Welcome aboard, Captain.
Umarım onu saklamışımdır gerçekten, yoksa yandık. <laughs> Ni ni ni. Ne olur ya, buralarda bir yerlerdeydi ne olur. Yoksa gerçekten şu an sıkışıp Prawn Suit yapma zamanım demektir, biliyor musunuz? Ah, buldum. Tamam. <laughs> Burada iki tane varmış. İyon pil yapıyoruz. Pil. Heyecanlı. Bir tane daha yapacağız. Sıkıştım ya. Bir tane daha lazım. Arkadaşlar malzemem şu an eksik kaldı. İyon küpü için her türlü Prawn Suit yapacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yine de en azından kendimiz için iyon pilini bulmuş olduk. Videoda yemek, su, oksijen tüpü almadan yanınıza yedek gitmeyi unutmayın. Seviyorum. Görüşmek üzere.